ELAZIĞ'IN da aralarında bulunduğu 52 il hızlı trenlerle birbirine bağlanacak.
Türkiye'de 2053'e kadar 8554 kilometrelik demiryolu hattının tamamlanması öngörülürken hızlı trenlerle bağlı il sayısı 8'den 52'ye çıkacak. Yük taşımacılığında demiryolunun payı 2019'da %33 milyon ton olarak gerçekleşirken bu rakamın 2023'te %55 milyon tona çıkması bekleniyor. Demiryolunun yük taşımacılığındaki payı 2019'dan 2053'e kadar 7 kat artacak. Yine yurt dışı yük taşımacılığında da demiryolunun payının 10 kat artması hedefleniyor. Ülkenin ulaşım ağındaki payı artırılarak demiryollarının yolcu taşımacılığındaki payının %1'den %6,20'ye çıkarılması amaçlanıyor. Bu da 19,5 milyon olan yolcu sayısının yaklaşık 270 milyona ulaşması anlamına geliyor. Mevcut yüksek hızlı tren hatlarına ilave olarak 2053'e kadar tamamlanacak 622 kilometrelik yüksek hızlı tren hattının 546 kilometresi gelecek yıl bitirilecek. Trenlerle bağlı il sayısı 52'ye çıkarılırken Elazığ'da belirlenen iller arasında yer alacak.